İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar, Valorant'ta bir şey denedik. Kuralların olmadığı bir Valorant oyunu olursa ne olur? Birazdan izleyeceğiniz oyunda sınırsız cephane, sınırsız yeniden doğma, yani oyundaki kimse ölmeyecek ve sınırsız kredi serbest. Biraz oyunu bozduk, biraz başarılı olduk, biraz başarısız olduk ama gerçekten çok eğlendik. Umarım siz de çok eğlenirsiniz. Ve biliyorsunuz hedefimiz elli bin abone. elli bin aboneye adım adım ilerliyoruz. Kanala gösterdiğiniz ilgiden ve alakadan dolayı çok teşekkür ederim. Bu videoda da like atarak ve yorum atarak destek olursanız çok sevinirim ve içeriklerimi beğeniyorsan abone olursan bana en büyük desteği sağlamış olursunuz. Şimdi hazırsanız videoya geçelim dostlar. Evet dostlar, kuralların olmadığı Valorant oyununa hoş geldiniz. Nasıl yani İko, kurallar yok? Oyunun içinde her şeyi çok daha iyi anlayacaksınız. Ama bu oyunda hilelerden sınırsız cephane açık, sınırsız şarjör açık, sınırsız kredi açık, sadece sınırsız yetenekleri açık değil ve sınırsız yeniden doğmaları da açık. Yani bu oyunda kimse ölmeyecek. Sadece tek amaç var. Saldıran takımı Spike'ı kurmaya çalışacak ve savunan takımı da Spike'ı kurdurtmamaya çalışacak. Bu oyunda kimse ölmeyecek. Efsane şeyler olacak. Let's go. Evet, şimdi nereden başlayalım arkadaşlar? Sesler biraz kısık. Seslerin biraz kısık olmasının sebebi iyi anlayacaksınız siz de. <laughs> Biri birini vurmaya başladığında garip olaylar yaşanacak. Bakın herkes Odinlerini, silahlarını, onları bunları çekmiş ve bir A savunması izleyeceğiz Yoru'yla Killjoy'dan. Çok heyecanlıyım. Yeniden doğmalar açık ya, ne olacak? Deli gibi ultileri gelecek bu arada. Aa, mid'e gitmeyi tercih ediyorlar. Sova drone açıyor. Oğlum smoke smoke, bunlar şu an normal oyun gibi oynuyor. Bak olayın olayın farkında değiller. Evet, bir yerde bir fight dönüyor. Şu anda Reyna Reyna nerede? Reyna ve Killjoy arasında. O Killjoy, Reyna Killjoy'u kitlemeyi başardı. Tamam, Reyna Killjoy'u aldı. Şu an plant kurulabiliyor mu? Plant kurulamadı. <laughs> Herkes Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bak bak. <laughs> Şurada dönen kavgaya bak. Yoru plant'ı almış götürüyor. Bak herkes savaşırken Tovar şu anda plantlemeyi başardı. Çözdürttürmezse çok iyi. Plant alındı. Plant'ı ayıkabilecekler mi? Arkadaşlar. <laughs> Bak Reyna burada jeti kilitlemiş. Oo, biri biri ultisi kullanıyor. Bak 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 bak, Sova Sova çözmeye gidiyor. Sova çözmeye gidiyor. Sova çözmeyi başarıyor mu?
İnanılmaz! Lan çözdü. Ne oldu? Niye çözülmedi? Çok ilginç arkadaşlar. Spike çözülmedi. Niye böyle bir bug oldu?
Abi bug'a girdi. Normalde çözülmüştü.
Allah Allah.
Çözdüm ama işte süre işareti geri döndü, bir şey oldu ya.
Benim az önce F P S ona gitti.
Yok ben ben gördüm bu arada. Ee, zaten izledim Sova ama niye çözülmedi anlamadım. Bir bug oldu. Bir daha olacak mı acaba? Onu anlamaya çalışıyorum.
Umarım olmaz abi.
Dostlar şimdi şöyle bir bug oldu. Ben gördüm. Karşı Sova çözdü. Ben de onu anlamadım. Karşı Sova normalde çözdü ama çözüm sayılmadı. Yani hani çocuk full bıraktı. Kimse de vurmadı çocuğu. Orada kaldı, anladın mı, defuse? Bomba patladı sonra durduk yere. O yüzden e, onları bir sıfır öne geçireceğim. Haberiniz olsun. Yani iki bir yapacağım durumu. İki kere oyun son evresi yapacağım, tamam?
Peki.
Tamam abi.
Evet dostlar, şimdi demin garip bir durum yaşandı. Siz de fark ettiniz. Sova plant'i almasına rağmen yani çözdü Spike aslında ama Spike patlamadı. Bir bug yaşandı oyunda. O sebepten dolayı bir sıfır saldıran takım öne geçmişti. Durumu tekrardan bir sıfır yapabilmek için hızlıca onların durumunu iki bir yaptık. Bakalım. Evet. Cornex. Oo, bir Killjoy ultisi var. Burada Killjoy ultisini kırmaya çalışıyorlar. Ve son ultisiyle kill aldı, çok garip. Yoru'yu kitlemeyi başardılar. Arada iki yüz on sekiz kere ölmeyi başarmış aynen kanka. Ne oluyor? Oo, Dax burada akıllılık yaptı ve Sova'yı arkadan kilitledi. Veside şu anda ele geçirilmiş vaziyette. Killjoy burada Sova'yı hareket ettirmiyor. Spike nerede? Spike Murat Kavurma tarafından B-side'a götürülmeye çalışıyor ama bu sırada birini de <laughs> es geçmiyor. Murat Kavurma Gekko'ya kurdurttu. Evet, plant şu anda alınmış vaziyette. Aa, birim engelleyemedi birim orada. Evet, site iyice karıştı. Bir Killjoy ultisi daha var. Defuse alınabilecek mi? Killjoy'u burada kilitliyorlar. Her, her şeylerine saldırıyorlar Killjoy'a ama Killjoy kaçmıyor. <laughs> Birinin çözmesi lazım. Reyna çözmeye çalışıyor ama izin vermiyorlar. Abi ikinci ultisi daha kullanıldı. <laughs> Reyna'ya bak nasıl cebelleşiyor. <laughs> Spike patlayacak mı? <laughs> Oyun kafayı yiyor. Bir saldıran takımına gidelim bakalım neler yapıyorlar. Evet beyler, taktikleri, taktikleri dinlemeye geldim.
Abi orada ne oldu ya?
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Abi ben ulti alıyorum birini.
<laughs>
Sonra onu yakalıyorlar öyle.
Abi
Spike'ı düşürüyor, ben alıp kırıyorum.
Yanacak benim ekran zaten.
Aha buradan ulti bastı Allah.
Soba ultisi dikkat. Soba ultisi dikkat.
Ne oluyor lan?
Combo yaptı.
Eyvah. Tam daha tecriti kırmadı salaklar.
Niye salak oğlum adamları?
Harbi. Atıyorum şeyi.
Molotov kırdı.
Girin bundan.
Kapat orayı.
Reyna site'da pusuyor.
Dur ben onu ben ondan biraz kill kasayım.
Eyvah, iki Heaven var.
Oo, karşılıklı Odinler alınmış. Plant almanız lazım ama. Spike nerede?
Spike şu an bende de.
Spike'ı düşür, çabuk Spike düşür. Okey.
Spike saldım.
Tamam ben gidiyorum.
Allah.
Aa, Tohu'dan yılan taktiği.
Beni şu an
Ben size de pozisyon aldım da çok fena kasıyor lan.
Yapamıyorum.
Eee kurulmuyor, Spike kurulmuyor.
Nasıl? Ha işte demin çocuğa da aynısı oldu.
Eee patlamıştı şu an kursak.
<laughs> Evet, niye böyle oluyor anlamadım.
Aa kaldım ben. Taret.
Sen bana versene bir. Bana versene bir tane.
Sen neredesin? He atılmıyor da.
Oğlum ışınlanıyorum.
Aha
Heh, aldım.
Alıyorum.
Tamam kur sen.
Kuramıyorum ki ışınlandığım için.
Ben de benim normal şu an hafif.
<laughs> Can
Birim,
<laughs>
çekişiyorum.
Ya.
Birim şu an bende farm kasıyor.
Abi birinde hasar görmemezlik var herhalde.
Adam geldi lan. Evet,
Bence biz de bir puan almayı hak ettik.
<laughs> Bir dakika dur dur şu an bu, bu iş bu iş böyle olmaz dur. Arkadaşlar garip olaylar yaşanıyor. Plantler alınmıyor, diffuse'lar atılmıyor. O sebepten dolayı bir takımın oyuncusunu değiştirdik. Gekko yaptık. Bu sefer plantleri de diffuse'ları da Gekko'ya aldırmaya çalışacağız. Gekko'lara sınırsız yetenek mi vereceğiz artık, nasıl olacak bilmiyorum. Bakalım ee, bir deneyeceğiz. Bir de böyle deneyeceğiz dostlar. Evet, go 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 dedik. Bakalım midden I S O, I S O birini aldı. I S O birini alınca ne oluyor? Ha, I S O ultisinde de sınırsız oluyor. I S O ölünce bitiyormuş, pardon. Spike Killjoy'da, B main'de Dax şu an Brimstone'u kilitlemiş vaziyette. Oo, Dax Killjoy ultisini bastı. Oğlum arada iki yüz altmış yedi kere ölen var. Dax kilitlenmiş vaziyette şu an ama Killjoy ultisi kırılmıyor. Aa! Aynen kanka, niye kırmadın lan Killjoy ultisini? Dax Spike'ı istiyor. Tohu Spike'ı aldı ve kaçmaya başladı. Gekko'nun kendini kurtarması lazım. Bakalım Tohu bu sefer başarılı olacak mı? Oyun çöktü lan. Arkadaşlar plan yattı. Plan yattı, olmadı. Evet dostlar, oyunu bozduk. Denememiz gerçekten başarısız oldu. Ben çok inanmıştım gerçekten olacağına ve çok eğlenceli görüntüler çıkacağını düşünüyordum ama yani birileri dört yüz kere öldükten sonra <laughs> üç yüz elli kere ölen vardı, iki yüz elli kere kill alan vardı. Ee, oyun bozuldu. Bu sebepten dolayı biz de şöyle bir şey yaptık. Takımlar bu şekilde şu anda tam gaz modunda. Bu maçta da beşte bitecek. Yine aynı takımlar geçen maçla. Heaven haritasındayız. Sınırsız ulti var. Diğer skill'leri kullanmaları yasak ve sınırsız ultileyecekler birbirlerine. Bakalım takımların başlarına neler gelecek. Saldıran takımındayız. Bir taraf akıllılık etmiş. K O almış. Aynen kanka. K O ultisini sınırsız basarım, adamlara ulti kullandırtmam diyor. Brimstone ultileriyle birilerini aramaya başladı. I S O bir, birilerini arıyor burada ultisiyle. <laughs> Aha, I S O birini buldu. Aynen kankayı vurmayı başardı ama da Dax'a izin vermedi aynen kanka. Bakalım Tohu ve Murat Kavurma Gyrox operatörüyle vurmayı başardı. Gyrox ama Clove oynuyor. Bir daha bir daha kalkacak. Tohu çıkamadı. Lange ve Zınax kaldı sadece saldıran takımında. Plant almayı başaran Lange. Ay çok gıcık oğlum. Brimstone. Sürekli gittim mi sandınız geliyor. İyi pozisyon. Bir daha kalkıyor Lange. Zanks takım arkadaşının yardımına yetişebilecek mi? Korumaya çalışıyor Lange'yi. Ve burada çözdürtmeyecek Lange. İnanılmaz. Yarılayabilecek mi? Yarılayamadı. Durum bir sıfır. Ve Lange bu mücadeleyi alıyor. Sadece iki takım arkadaşı kalmıştı. beş ve ikiden veriyor savunan takımı. Evet, midde bir mücadele görecek. Zanks yine ultiyle başladı. Brimstone ultisini atıyor. Sınırsız Kay ultisi beklediğimiz etkiyi yaratmadı. Dax yine Totorox tarafından ultinin içine vuruldu. Tohu Totorox'u vurmayı başardı. Gyrox yine operatörünü almış. Exterminator sadece ulti spamlıyor olduğu yerden. <laughs> Murat Kavurma. Düşürülmüş Gyrox tarafından, durum üçe üçe geldi. Tohu açtı ultisini, hızlıca gitti A'ya kurdu. Lange ölüyor ölüyor. Lange'yi buga soktular. Aa, Lange aynen kankayı vurmayı başardı. Kaldırabilecek mi arkadaşını? Ve Tohu'nun da yardımıyla durum iki sıfır oluyor. Evet. Dax yine bir kişiyi aldı ultinin içinde ama vurmayı başarıyor bu sefer. Zanks bir kill de almayı başarmış. Gyrox öldü ama ölmedim diyor. Bu ne lan? Sage nereden çıktı? Sanki Sage'leri yoktu karşı takımın. Kayo kendini Sage yapmış. Bir ulti geliyor. Tek başına kalan Expertio. Lange'yi öldürmeyi başaramıyor. Oğlum Clove çok küçük. Ve o sırada takım arkadaşları Spike'ı Murat Kavurma ve Zanks Lange ile uğraşırken ve Lange Gyrox'u vurmayı başardı. Exper Exterminator izin vermiyor. Oy. <laughs> <laughs> Şuna bak, çok kötü. Oğlum bomba patlayacak lan. Aha tek başına Lange kaldı. Ve Lange Gyrox'u da vurunca durum üç sıfıra geliyor arkadaşlar. Oğlum çok kaos, çok manyak, çok iğrenç bir oyun oldu bu. Oğlum bunların sage'leri yoktu. Bunlar neyi değiştirdi lan? Var mıydı yoksa? Yine Brimstone ultileri kullanmaya başlandı. Aynen kanka ultisini kullandı ve ulti kullanmaya izin vermeyecek. Lange öldükten sonra kullanabiliyor ama çünkü öldüğünde kullanıyor. Lange korkusuz bir şekilde ilerliyor. Uğraşmaya devam ediyor aynen kanka. O sırada Dax tarafından ultiyi alındı. Dax ultisini vurmayı başardı. Öldürmeye çalışıyor aynen kankayı ama bakalım aynen kanka ölecek mi? Exterminator Brimstone ultileriyle darlamaya devam ediyor ve Totorox. Totorox'un da elinde bir Raze ultisi olacak. Lange yirmi dört kere ölmüş. Exterminator'ü de Iso ultisini almayı başardı. Dax ve Exterminator bakalım kapışıyorlar. Gyrox inanılmaz şekilde darlanıyor Murat Kavurma tarafından ve dört sıfır oldu durum arkadaşlar. Round vermiyorlar.
Ver spike.
Öldüm ya. Aa, arka.
Geldi.
Aha beni aldı.
Neresi? Neresi?
Sağında sağında.
Oğlum nasıl verdik?
Aa altıda bitmiyor mu?
Saçmalık.
beşte bitiyor, beşte.
Abi beşte bitiyordu ya.
Ha beşte bitiyor. Ben altıda bitiyor zannettim. Dostlarım skor tablosu da bu şekildeydi. Bir deney yaptık ve yaptığımız deneyde başarısız olduk. Ama bu deneyi yaparken çok eğlendik ve sizlere göstermek istedik. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Ve buraya kadar izleyenler her zaman söylüyorum işte gerçek destekçilerdir diye sizlere çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz bu sefer de bir adet oldu biliyorsunuz. Sihirli kelimemiz kitap olsun. Buraya kadar izleyenlerin sayısını bilelim. Bu sefer yorumlara kitap yazın. Bir beğeni bir de yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.